Vallahi vururum bak. Vallahi vururum bak.
Ne demek ya kızım? Kızma kardeşim. Telefonu ver.
İyilik yap, borçlu çık.
Biz insanlık yaptık ha. İnsanız insan.
Telefonları kırılınca az kalsın katil oluyorlardı.
Ne yapıyorsun sen? Ezeyim sen şimdi.
Tamam ezme dur ezme ezme al.
Şakacı nasıl tartaklandı?
Ya konuşma adamla sen de ver telefonu ver.
Olay anı saniye saniye kameralara yakalandı. Şu şakacı Mustafa Karadeniz'e akıl sır ermiyor. Kahkahalarımızın beyaz atlı prensi Karadeniz'in kimi ne zaman nerede nasıl şakalayacağı belli olmuyor. Yine kurnazca bir oyun hazırlığında olduğunu bildiğimiz şakacımız bizi mahcup etmemiş ve bakın vatandaşlara nasıl bir oyun oynamış. Şimdi olay şu. Karadeniz'in telefonunun sözde şarjı bitiyor. O da yoldan geçen vatandaşlardan birinden sadece tek kullanımlık telefonlarını rica ediyor. Yardımsever vatandaşlarımız telefonunu veriyor vermesine de kurda kuzu emanet ettiklerinin farkında değiller. Telefonları alan şakacı çantasından bir başka makinayla değiştirdiği telefonu yere atıp kırıyor ve bakın iyilikten maraz nasıl doğuyor. İlk kurbanı buldu.
Ya bir şey rica edeceğim. Çok özür dilerim de. Benim telefonum şarjı bitti de abi.
Evet.
Şey bir yere bir çağrı yapabilir miyim ya sizin telefonunuzdan eğer varsa?
Ama kısa olsun.
Ha?
Kısa olsun.
Ya kısa kısa hani bir diyeceğim ben buradayım diyeceğim.
Heh.
Gelin beni alın diyeceğim o kadar.
Tamam.
Abi 10 numara adamsınız hakikaten. Yani.
Tamam.
Çok kişi ben sabahtan beri telefonu isteyen kimse bana vermedi biliyor musun?
Ya olur 2 dakika görüşten yani kısa olsun da.
Tamam.
Görüşme başladı.
Çalıyordu abi cevap verecek. Çalıyor çalıyor.
Ya çabuk, benim de işim var, ona göre gideceğim ben.
Tamam tamam abiciğim tamam. Alo aşkım ne yapıyorsun? Ne var ya canım benim? Yerim senin ben ballarını, yerim o güzel gözlerini, yerim o senin burnunu ben.
Sinir yaptı.
Ne? Ne canım? Oğlum ben sana demedim mi mini etek giymeyeceksin? He? Eşek, mini etek giyinsen giyin şunu buraya kadar. O ne lan buraya kadar ballara kadar? He? Ne demek çıktım böyle dışarı ben geri dönemem ya? Hemen eve geri dönüyorsun ve değiştiriyorsun o mini eteğini pantolonuna giyiniyorsun. Mini etek dedim, mini etekteki birkaç etek ya. Birkaç etek ya, mini eteğin buraya kadar olur.
Yani.
Çıkma öyle yollara. Azıttınız iyice ya.
Telefonu paramparça etti.
Lan. Lan bırak sen bırak beni ben.
Ne yapıyorsun arkadaşım?
Şey pardon abi ya.
Ne olacak şimdi bu?
Ya sinirlendim ya. Çok özür dilerim ya.
Allah Allah.
Çok kusura bakma abi ya. Hemen hallederiz ya. Toplarız dur ya. Dur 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 ya.
Oo, sen ne yaptın arkadaşım?
Ya dedi bana ki bıraksan bırak.
Ya neyi bırak, adam hasretme ya.
Tamam bana dedi ki yani bıraksan bırak beni dedi. Ben de çok darlandım. Ne demek ki hep bırakma.
Biz insanlık yaptık, sana telefon verdik ya.
Tamam sakin ol abi.
Ne sakini?
Abi bana dedi ki bıraksan bırak dedi.
Ya bırak git.
Hep aynı şeyle tehdit ediyorsun beni.
Adam
Tamam dur toplayalım abi ya belki. Dur dur.
İnsanlık yaptık, verdik sana telefonu ya.
Abi kusura bakma ya ben bana dedi ki abi bırakırsan bırak beni dedi.
Ne kusuru arkadaşım, ne kusuru ya.
Ben de başka
Bana ne bırak. Ver. Topla telefonu.
dedi bana ki bırakırsan bırak dedi, ben de başka birisini bulurum dedi. O da başka birisini bulurum bana deyince ben ne oldu abi, ben de bulmasına tabii ki hala.
Ya konuşma adam hasretme, ver telefonu, ver. Ver. Al.
Abi niye kızıyorsun ya?
Telefonun manevi değeri var.
Ya parasını vereyim mi size telefonu?
Ya ver arkadaşım, hatıra telefonum benim bu, hatıra hatıra.
Ama camı mamı kırıldı abi, yazık oldu.
Kırılsın abi, ben yaptırırım, ver. Ver.
Abi yaptıramazsın, siz de o kapasite göremiyorum. Abi, siz kesin.
La versene oğlum.
Abi bağırma, ben yenisini alayım diyorum hani. Daha üst modelini alayım ben sana.
Ya bu saatte.
Kendimi affettireyim. Olur mu?
Bir. Ya ver arkadaşım sen, ver. Versene.
Abiciğim bak sakin ol. Ben sana daha fazla para vereyim diyorum.
Ya versen ver, ver bırak. Ver.
Abi bunu versene şey ortaya çıkacak, anladın mı?
Ona ver.
Dur abi sen bu son telefonun yarısı ya.
Olay çıktı.
Vallahi vururum bak. Vallahi vururum bak.
Tamam vurursun, ben bir şey diyeceğim sonra vereyim sana. Sonra sen bana vur öldür beni.
Ya versene. Ver.
Tamam tamam abicim bak kurban olayım.
Ona ver, ver.
Bak bir şey diyeyim öyle bak. Bak onu verirsem ortaya ne çıkacak biliyor musun? Bak bunu verirsem ortaya çıkacak oğlum şey ben sana söyleyeyim mi abi? Ya telefon senin bir şey değil mi? O telefon senin olsun. Ha ben hani güzel anla söylüyorum.
Ya ne güzel arkadaşım, ne güzel ne.
Senin avucun içinde telefon içi var ya abi. Bu benim avucun içinde telefonda dışı var.
Ya içine dışına başlatma sen benim telefonumu.
Dışını sana vereceğim. O her şey ortaya çıkacak. Bu bak bu telefon senin mi abi? Bak telefon bak.
Ya arkadaşım işe gideceğim, verir misin?
Bak sen telefonun abi bu.
Bırak.
Bak. Abi o senin telefonun, baksana senin telefonun değil ki o.
Sen telefonla mı değiştin? Sen ne biçim insansın ya?
Ben sokak sihirbazıyım.
Senin telefonun değil o.
Hakikaten de bu benim değil. Benim telefonu ne yaptın sen?
Benim telefon ben eskiden sihirbazdım biliyor musun? Bum step kaybediyorum yani böyle söylemesi ayıptır. Bayağı böyle şeylerim var yani ben biliyor musun?
Ne yaptın telefonu şimdi sen?
He? He?
Telefonu ne yaptın?
<laughs> O kız puf yani. Bu şey karakter, kariyer meselesi.
Bak telefonu getir, benim cinimi çıkarma bak ha. Sana telefonu getir.
Sizde de bir cin var. Anlamadım. Tamam tamam.
Telefonu getir, telefonu.
Telefon getireyim.
Getir telefonumu.
Tamam zaten telefon gitmedi ki ben buradaydım zaten.
Nerede o zaman telefon?
Tamam vereyim ya.
Ya biz insanlık yaptık ha, insanız insan.
Ya biz hayvanız yani değil mi yani?
Ne bileyim ben, ne olursa ol beni bağlamaz.
Sen telefonu kırmadın ki abi.
Ver o zaman telefonumu.
Tamam tamam.
Ver.
Dur abi bu sihirbaz işi. Sen insanın çapında kabahat ya.
Sen tabii ya. Verdik ya sana, insan sanıyorsun.
Aha. Tamam bir şey diyor musun? Görüşürüz.
Gidiyorum arkadaş. Ne gidiyorsun?
Güle güle.
Telefonunu da konuş, tamam mı?
İkinci şakazede de çıldırdı.
Ya tamam Yalçın ya, tamam Yalçın ya. Hayret bir şey sen ya.
Ya sen ne telefonu kırdın kardeşim sen benim telefonumu?
Abi ben yenisini alırım sana, çok sinirlendim.
Yok şimdi ya sen hasta mısın sen kardeşim sen? Ne diyorsun sen?
Abi yenisini abi alırım.
Ne diyorsun sen? Dayı mısın sen burada sen?
Abi sakin ol. Kızdım ben.
Ne demek ya kızım? Kızma kardeşim. Telefonu ver. Ver telefonu ver.
Tamam. Tamam parasını vereyim abi.
Ezerim seni. Sus, telefon ver.
Tamam parasını vereyim abi. Tamam.
Hayır. Telefonu şimdi. Ya sen hasta mısın kardeşim, ben telefon kırıyorsun.
Tamam ben alayım parasını. Olmazsa telefon iki tane daha alayım sana.
Ya niye kırdın?
Üç tane alayım, dört tane alayım.
Sebep ne? Sebep.
Ya kızdım ben biliyor musun? Biraz kızdım yani.
İyilik mi yaptın sen, kötülük mü yaptın?
İyilik yaptın sonra kötülük yapıyorsun bana.
Niye? Sebep ne? O sebep bana söyle.
Sebep adama darlandım.
Şimdi sen neredesin mi sen burada? Sen benim telefonu niye kırıyorsun kardeşim?
Abi tamam anlatayım ben durumu bak. Şimdi bizim Yalçın'ın bir çocuk var tamam mı arkadaşım? Ben onlar montaj işlerini yapıyor. Ne montajı? Demir doğrama montajları yapıyorlar. Yalçın'dan Serkan. Ondan sonra bana dedi ki abi kaset niye geç geldi? Pardon demir niye geç geldi dediler. Böyle çok sinirlendim çünkü her gün aynı şey söylüyorum.
Peki sinirlendin de benim telefonumu...
Ben bunaldım yani anladın mı? Tarkan bir yandan o bir yandan darlandım ben o yüzden.
Sen benim telefonu niye kırıyorsun kardeşim? Sen hasta mısın sen?
Ben mi?
Evet.
Hı.
Ne demek kırıyorsun, kırıyorsun? Dayı mısın sen?
Abi dayı değilim ben.
Ne demek kırıyorsun telefonu kardeşim sen?
Ben de amca yeni oldum. O da oğlumun yeni oldu.
Ne?
Bir hafta oldu onun yeni olalı.
Nasıl ben iyilik mi yaptın, kötülük mü sandım sana?
Abi iyilik yaptın.
He?
Sonra şu an kötülük yapıyorsun. Hani bir iyilik yaptın 10 tane kötülük.
Ne demek ki kötülük kardeşim? Sen benim telefonumu kırıyorsun kardeşim. Ne demek ya?
Tamam alayım yenisini.
Sen kimsin ki ben telefonu kırıyorsun sen?
Abicim yenisini alayım ben sana.
Ha?
Yenisini alayım ben sana.
Alamazsın kadar telefonu.
Hadi tamam toplayayım o zaman. Kırılmışsa yaptırayım onu ben.
Ya niye kırdın niye? Sen kime sorup da kırıyorsun bunu?
Ya sinirlendim de kırdım biliyor musun?
Niye sinirliyorsun kardeşim? Ben ne söylerim şimdi? Şimdi ne yapayım seni?
Tamam o zaman tamam ezme dur ezme ezme.
Ezeyim seni şimdi.
Abi.
Yüksek tansiyon.
Tamam abi elini indir daha böyle konuşalım.
Hasta mısın?
Kurban abi elini indir daha böyle konuşalım.
Yok indirmiyorum, indirmiyorum.
Elini.
Var mı sen diyorsun?
He?
İndirmiyorum.
Böyle mi kalacak yani?
Evet.
Budur olay diyorsun. Abicim bak ben sana durumu anlatayım. Ben telefon parasını vereyim. Yenisini alayım. Sıkıntı yapma kendine. Ben sinirlendim bir eşeklik ettim.
Ama ben...
Ben ettim eşekliği bari sen yapma abi. Eşeklik güzel bir şey değil yani. Ha görüyorsun sonuçları görüyorsun bak.
Ne diyorum görüyorum.
Eşeklik yapan sonunu görüyorsun bak. Eşeklik yaptım bak ne halde bari sen yapma.
Ya eşek olsa bunu yapar mıydın yani?
Ha?
Eşek olmasa yapar mıydın telefonu kırıyorsun beni?
Abi tamam eşeklik yaptım sen sakin ol. Nefes nefese kaldım bak. Sakin ol. Bak telefon burada.
Ya nasıl telefon orada?
Bak nerede telefon? 3 parça oldu. Anladım. Abi şey yapalım bak. Ben telefonu toplayayım tamir ettireyim. Ha orada bak orada orada.
Nerede?
Ha buldum orada.
Bu sen oldu kardeşim. Hemen telefonu niye diye kırıyorsun kardeşim sen?
Abi tamam sakin ol. Ben yalnız kusura bakma.
He? Ya sakın sakın ölüm ben burada.
Ettim mi cahillikten kurban olayım.
Nasıl ben bu tabii taşlanmışsın.
Abi bak telefon orada bak kurban olayım. Onu alt takacağız. Bu param düzeltiriz onu da bak ha. Başı burada dibi de orada onun. Takarız bunları birbirine.
Ya ne demek kardeşim sen bunu kırıyorsun bunu? Ne demek sen bunu kırıyorsun?
Tamam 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 sakin ol.
Ne demek sen bunu kırıyorsun? Sebep ne yani?
Sebep kızdım diyorum sana.
Hı? Hı? Nasıl kırıyor? Ben bu taşlanmışım. Daha taksi parası ödememişim bundan.
Taksidim ödememişsin parasını.
Hı? Tabii.
Ben peşin vereyim sana parayı.
Ne demek ya sen? Ya sen dayı mısın? Sen nereden geldin kardeşim?
Ben mi? Kötü
Niye sen orası kabacık var? Niye sen benim telefonu burada kırıyorsun ki? Nereye gelmişim oraya kadar?
Abi sen sonra ben biraz kızmadım. Telefondaki şarjı çok sinirlendiğim için. O yüzden attım kırıverdim.
Ya bana ne sen nasıl söylemişsin kardeşim? Ben telefonu çabuk et.
Ha?
Çabuk al. Al yoksa seni ezerim oradan.
Tamam alayım, tamam alayım. Ama bırakırsan alacağım abi. Bırak bunu alayım telefonu.
Sen kaçarsın? Seni bırakmam ki. Seni bırakır mıyım seni?
Abi sen kaça aldın telefonu abi?
Hı?
Telefon kaç para?
850 lira almışsın.
Ha?
850.
Abi yalanlarını yiyeyim. O 350'den fazla etmez.
Ne demek? Ya boş versen 850.
Tamam ben sana 400 vereyim anlatayım.
Kardeşim ben telefonu istiyorum, telefonu istiyorum.
Tamam 900 vereyim ben. Şimdi peşin.
Telefonu istiyorum, telefonu.
Tamam vereyim sen git al abi. Ben sana şimdi vereyim 900 sen git al.
Ver, ver, ver paramı kardeşim, paramı ver.
Vereyim abi vereyim abi. Tamam abi indir lan ben parasını vereyim abi.
Ver çabuk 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 çabuk.
İndir ben vereyim parasını tamam. Tamam abi sakin ol.
Çabuk çabuk.
Vereyim parasını dur. Dur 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 abi.
Evet, sanırız olayı biraz önceki cümle kısaca özetledi. Sana iyilik yapan da kabahat. Şimdi yaşananların sadece bir şakadan ibaret olduğunun söylenip birlikte kameraya el sallanma vakti.